Patateslerimizi 3'e 4'e böldükten sonra bıçakla şöyle ince ince doğrayacağız. Patateslerin şekli çok önemli değil. İnce olsun yeterli. Patateslerimiz hazır. Hemen bunları bir soğuk suyun içine alacağız. Lezzete lezzet katmak için bir de soğan doğrayacağız. Soğanımız, patateslerimiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Önce bir tavamızın altını yaktık. Tavamızı ısıttık. İçine yarım fincan civarında bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Daha sonra biraz daha yağ ilave edeceğiz. Gerekirse dibine yapışmasın diye. Soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanımızı önce bir kavuracağız. Bir kapak kapatacağız. Kapağı kapattıktan sonra içindeki ısıyı çoğaltacağız. Isı patlaması yapacağız. Soğanımız daha çabuk kavrulacak. Soğanımızda tam kavurma işlemi yapmayacağız. Karamelize yapmayacağız. Sadece soğanın çiğ kokusu gitse yeterli. Birazdan patatesle buluşturacağız. Patatesle beraber kavurmaya devam edeceğiz. Bir dakika daha bekleyelim. Soğanımız istediğimiz aşamaya geldi. Çiğ kokusu gitti. Hafiften kavrulmaya başladı. Tam bu aşamada patateslerini ilave ediyoruz. Patatesleri soğanla beraber kavurma işlemine başladık. Kapağı kapatıyoruz. Kavrulmasını bekliyoruz. Yemeğimizi bir daha kontrol edelim. Bu aşamada baharatlarını atalım. Daha sonra baharat veremeyiz. Tuz atıyoruz. Tuzu yeteri kadar atın. Bir çay kaşığı da karabiber. Karabiberi sever, karabiberi biraz fazla atın. Pul biber. Arkadaşlar bunu sürekli ara ara karıştıracağız. Dibine yapıştıysa dibinden de sıyıracağız. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Biraz daha karamelize olmasını sağlayacağız. Eğer o karamelizeyi sağlayamazsak lezzeti yakalayamayız.
Yemeğimiz finale yaklaştı. Şöyle bir daha kontrol ediyoruz. Dibine tutma var mı diye. Dibine tutma varsa mutlaka dibini açmamız gerekiyor. Dibini açmazsak yumurtayı kırdığımızda çeviremeyiz. Sıkıntı yaşarız. Hele ki tavamız iyi değilse daha çok sıkıntı yaşarız. Bu aşamada isterseniz az bir sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Elinizde varsa bir parça da tereyağı atabilirsiniz. Kapağı kapatıyoruz. Tereyağın erimesini bekliyoruz. Bir daha kontrol edelim. Patateslerin bir tanesini alalım, tadına bakalım. Hırtlık olmasın. Eğer patateste hırtlık varsa kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye devam edelim. Birazcık daha karamelize olmasını bekleyelim. Tam istediğimiz şekilde karamelize oldu. Dibine de yapışma yok. Dibine yapışırsa mutlak suretle kaşıkla şöyle sıyırın. Dibinde bir parça olmasın yapışan. Daha sonra başınıza iş açar. İstediğiniz neticeyi elde edemezsiniz. Hemen şöyle üzerini düzeltelim. İyice bastırıyorum ki yumurta döktüğümüz zaman tek bir tarafta kalmasın diye. Kapağı kapatıyorum. Yumurtasını hazırlayacağım. Patateslerimiz olmak üzere. Hemen yumurtasını bir kıralım. Patatesin içindeki tuzu da hesaplayalım. Tuzunu baharatını atmıştık. Onun için çok az bir tuz atalım yumurtamıza. Yumurtamız da hazır. Patateslerin yanına geçelim. Yavaşça kapağımızı açtık. Yumurtasını döküyoruz. Yumurtayı dökerken de çok fazla kenarlara götürmeyelim. Oralarda yapışma yapar. Çevirirken sıkıntı yaşarız. Kaşıkla da şöyle bir yumurtası az olan yerlere doğru bir dağıtalım. Kenarlara yapışırsa ne yapacağız? Hafiften hafiften dokunarak kenarındaki yapışan yerleri bıraktıracağız. Ondan sonra çevirme işlemini yapacağız. Kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte buharıyla yüzünün pişmesini bekliyoruz. Camdan bakıyorum, beyazlamış. Bu piştiği manasına geliyor. Şöyle bir de dokunuyorum. Kaşığa yapışmıyor. Şöyle hafiften bir oynatacağız.
Kenarlara şöyle kaşıkla yavaş yavaş dokunarak yumurtanın yapıştığı yerleri bıraktırmamız lazım ki istediğimiz neticeyi elde edelim. Görüyor musunuz? Sadece bura oynuyor. Bura biraz çiğ kalmış demektir. Hafiften o tarafa ocağı biraz daha getiriyor. Dağılmasın diye. Kapağı kapattım. Altını biraz açtım. O tarafı da pişireceğim. Yüksek ateşi çiğ kalan yerden verdim. Ocağımın altını kıstım. Tekrar bir daha kontrol edeceğim. Görüyor musunuz? Ora pişti. Yavaş yavaş şöyle dokunarak tekrar bir daha oynatacağız. Her taraf oynuyor artık. Bir kapak kapatıyorum. Daha doğrusu tabak kapatıyorum. Bir ters çeviriyorum. Bu aşamada kapak kapatmayacağım. Yumurtalı tarafını da ortalama bir dakika bir kızartacağım. Bir dakikada öbür tarafını kızarttım. Altını kapatıyorum. Şimdi tekrar çevireceğiz. Yemeğimizin bu yüzünü gördünüz, bir de öbür yüzünü görün. Bunu bir çevirelim şöyle. Çıkan yemeği görüyor musunuz? Tablo gibi. Yemeğimiz bu. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.